Hiç düşündün mü? İnsanlar nasıl binlerce, yüz binlerce şeyi ezberleyebiliyorlar? Yüz binlerce kelimeyi akıllarında tutabiliyorlar. Bazıları Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor. İşte bazıları başka şeyleri ezberliyor. Yani onlarca, işte bazı avukatlar anayasayı komple ezberliyor vesaire gibi. Arkadaşlar bir şey nasıl hızlı ezberlenir? Bugünkü konumuz o. Ve sınava kalmış burada on dört gün, on beş gün her neyse bu on beş gün içerisinde birçok bilgiyi hafızana katman gerekiyor. Ve eğer katarsan iki hafta sonra bu bilgileri sınavda tak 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 yapıştırır, birçok net kazanırsın. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Şimdi hızlı ezberlemenin arkadaşlar şunu bilin. Birinci olarak bir şeyi çok sık kullanırsanız o şeyi unutma ihtimaliniz azdır. Yani bakın sen kalkıp da burada bir şey okuduğun zaman bu kalıcı değil. Burada okudum, e tamam sıkıcı bir şey, bir kitaptan okudum, e hayır. Böyle değil. Bunu günlük hayatında kullanmalısın. Yani ilk taktiğimiz şu. Hayatına yedir bilgileri. Yani annenle konuşuyorsun mesela. Ya anne biliyor musun işte virüslerin şöyle şöyle özellikleri varmış. Bazı virüsler D N A virüsü, bazıları R N A virüsü falan gibi. Çünkü gündemde olan şeyleri de konuşulur ya aile arasında. Ya anne biliyor musun aslında Kanuni, Kanuni'nin e, oğlunu öldürmesinin sebebi Hürrem değilmiş. Hürrem'den farklı sebepleri de varmış gibi. Veya atıyorum anne biliyor musun İstanbul'u işte şöyle fethetmiş e, Fatih Sultan Mehmet gibi. Bak bunları hayatında arkadaşlarınla, ailenle konuşurken kullanırsan, yani bir şey ağzından çıkarsa unutulması güç olur, bu bir. İkincisi ise uyuyarak ezberleme. Yani dinlenerek ezberleyeceksin. Şimdi arkadaşlar bu stili daha önce edebiyat videomda anlatmıştım ama tekrardan değinmek istiyorum izlemeyenler için. Ee, sayısalcılar da var. Hepsi, herkes kullanabilir ezberlemek istediğin sen neyse. Şimdi arkadaşlar bir şey ezberlemek istiyorsun. Ne olabilir bu? Bu hücrenin özellikleri olabilir. Bu efendime söyleyeyim bir yerin haritası olabilir. Hiç fark etmez. Yani bir şey ezberlemek istiyorsun ve bunu anlattın. Kendi kendine kalk ayağa yürürken bak. Yürürken anlatmak her zaman daha faydalıdır. Bunu göreceksin. Yürürken anlat kendini. İşte örnek veriyorum, Şinasi şöyle bir adamdı. İşte Namık Kemal Hürriyet gazetesini şöyle yazdı. İşte Fuzuli şunu yaptı, su gazetesini yazdı Hazreti Muhammed için falan filan diye anlattığın. Güzelce sesli bir şekilde, sesini çok yükseltmeden, çok yüksek ses beyni uyuşturabilir. Hafifçe böyle normal bir ses tonuyla anlat bunları. Anlattık mı? Anlattık. Güzel. Daha sonra eline boş bir beyaz kağıt al. Sürekli unuttuğunu fark ettiğin yerleri bir not al. Örnek veriyorum. Fuzuli'nin su gazetesini sürekli unutuyorsun. Fuzuli yazdın ki mavi kalem kullanmanı öneririm. Hemen altına üç beş tane Fuzuli'nin su gazetesi, su gazetesi, su gazetesi diye yazdın, hızlı hızlı geçtin. Bak sana düzgün yaz demiyorum. Karala hızlı hızlı. Daha sonradan on beş on altı dakika uyukla veya yirmi de olabilir bu. Biz buna kafa uyku tekniği de diyorlar. Ben kahvesiz yapıyordum. Kahveyle de yapabilirsiniz. Kahveli olanı Barış Özcan anlatıyor zaten. Videosunu izleyebilirsiniz. Neyse efendime söyleyeyim. E, uyudun on beş yirmi dakika bak hiçbir şey yapmayacaksın. Ders çalışma, Instagram'a girme, sosyal hiçbir şey yapma. Sadece dur ve ne öğrendiysen onu düşün ve uyuklamaya çalış. on beş yirmi dakika uyukladıktan sonra bitti.
Ne yapacağım biliyor musun? O beyaz kağıt var diye al onu eline bir kere bak, böyle bir dakikacık kadar bitti. İş bitti. Finish. İşte bu şekilde unutman çok zorlaşır. İkinci tekniğimiz uyuyarak öğren. Ve ayakta. Tabii bir de ayakta. Tekrar da bu arada iki tane teknik söyledim burada. Hem ayakta sesli tekrar etmek hem de tekrardan sonra uyuklamak. Üç, dördüncü tekniğimize e, geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın dördüncü teknikte unutmayın. Görsel hafıza her zaman işitsel hafızadan daha e, kalıcıdır. Yani sen bir çığlık sesini duy- duyarsan bunu unutursun ama senin gözünün önünde birini doğrarlarsa bunu kolay kolay unutmazsın. Aslında ikisi de bak biri de yine aynı olay yaşanıyor. Biliyorsun birini doğuruyorlar ve çığlık sesi geliyor. Ama görsel hafıza her zaman daha kuvvetlidir. Daha kalıcıdır, daha canlıdır. O yüzden şunu yapacaksın bak. Birincisi, örnek veriyorum, hücreyi ezberliyorsun. Ee, veya bir formülü ezberliyorsun. Bunu görselleştirmeye çalış. İnternetten ezberleyeceğin formülle ilgili, efendime söyleyeyim hücrenin hücreyle ilgili, efendime söyleyeyim Fuzuli ile ilgili birçok ne var? Görsel var. Bunları çıkar. Çıkardıktan sonra örnek veriyorum Fuzuli'nin kaşına bir tane eser yaz. Gözüne bir tane eser yaz. Hücrenin ortasına bir şey yaz. Şeyine bir şey yaz. Bu şekilde sen aslında ezberlerken görselliği kullanıyorsun. Pat, unuttun mu bir şey? Hemen o görseli çağırıyorsun. Hmm, Fuzuli'nin kaşında ne vardı? Gözünde ne vardı? Orasında ne vardı? Burası. Pat, hepsi aklına tak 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 gelecek. Yani görselliği kullanmak her zaman iyidir. Beşinci teknik miydi bu? Evet galiba beş miydi dört müydü artık bilmiyorum. Beşinci teknik ise görselliği kullan. Kullanabildiğin kadar görsel kullan. Animasyon filmleri izleyebilirsin. İşte girip e, bu animasyonlar daha kalıcıdır. Mesela Yusuf Kayaalp gibi, işte D F T tarih gibi, tarih için söylüyorum. İşte Bebar Bilim gibi, işte Bilim yüz bir gibi kanallarda, yani bak dersle alakalı değil ama müfredatı da anlatıyor bu insanlar. Bunlara bakıp daha kalıcı hale getirebilirsin görsel hafıza tekniğimizde. Bunlar genel ekseriyette ezberleme tekniği olarak kullanabileceği şeylerdir. Bazı insanlarda, bazı insanlarda post, post-it kullanıyor. Yani çoğunuz kullanıyordur aslında arkadaşlar. Her yere bir post-it yapıştır. Şuraya yatağının üstüne, tuvalete yapıştır, oraya yapıştır. Unutmak istemediğin her şeyi bir yere yaz. Ve bunu yapıştır. Sürekli gidip geldiğin bir yere yapıştır. Ve sürekli gidip gelince onu göreceğin için onu unutman çok zorlaşacak. Bu da beşinci taktiğimizdi. Ve son. Altıncı taktiğimiz arkadaşlar, hikayeleştir. Yani bakın hafıza sarayı metodu var. İnanılmaz bir kalıcılık sağlıyor ama var ya inanılmaz bir şey yani. Ben hatta şöyle söyleyeyim size, yirmi tane kelimeyi arda arda yani sıralı bir şekilde ezberlemem normalde çok zor, tamam mı? Yani bunu bayağı bir zamanını alır. İşte ikide bir karıştırırsın. Ama hafıza sarayı metodu dediğimiz metotla, ki bunu Ömer Faruk Doğru daha iyi, daha güzel anlatıyor kanalında. E, hafıza sarayı dediğimiz metotla Ee, birçok şeyi aklında tutabilirsin. Ben o yirmi kelimeyi bir iki dakika içinde ezberlediğim oldu. Udemy'den bir set satın almıştım bir yirmi liraya falan. Oradan kullandım. Bu nedir? Arkadaşlar bazı şeyleri hikayeleştirin. Ya mesela efendime söyleyeyim, sen Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a fethettiğini anlatıyorsun. Ya bunu uydur. Bak sana kimse sormayacak. Fatih Sultan Mehmet at sırtında mı ejderha sırtında mı fethetti? Ya sana bunu kim niye sorsun? Sen diyeceksin ki ulan Fatih Sultan Mehmet ejderhanın üstüne binmişti. Ateş püskürerek İstanbul'a geliyordu. O anda işte nedir efendime söyleyeyim İstanbul'un fethinde aklında kalması gereken şey bin dört yüz elli üç. Veyahut efendime söyleyeyim ne olabilir? Başka bir şey olabilir bu. İşte Kanuni Kanuni'nin işte örnek veriyorum bir yeri fethettiğini unutmak istemiyorsun. Orayı canlandır gözünde. İşte İstanbul'un fethini unutmak istemiyorsan İstanbul'u kim fethetti? Fatih. Fatih'i unutmamak için işte Fatih Sultan Mehmet'i ejderhaya bindir, İstanbul'un içine girsin. İstanbul'a desin ki ey İstanbul sen mi büyüksün ben mi falan filan. Bak uydur, salla gitsin. Zaten bunlar sorulmuyor. Senin sadece bilmen gereken Fatih Sultan Mehmet ne yapmış? İstanbul'u fethetmiş. Bu. Bitti. Bunu bil yeter. İşte efendime söyleyeyim Mustafa Kemal Atatürk ne yapmış? Sakarya'da Yunanları yenmiş, ağzını burnunu kırmış diye düşüneceksin. İşte bunları biraz uydur. İşte Mustafa Kemal Atatürk tek başına silahı alıp askerlerin içine daldı falan filan. Sakarya Sakarya diye bağıra bağıra hepsini vurdu. Yani tamam mı? Ya böyle bir şey gerçek değil ama sen uydurursan saçma da olsa saçma, hatta ne kadar saçma olursa o kadar kalıcı olur. İşte söyle ki mesela Sakarya Meydan Savaşı'nda Atatürk'ün önüne kocaman bir göz çıktı. Bu gözün içinde ise Yunanistan'ın bayrağı vardı. Atatürk gözü bıçakladı ama göze hiçbir şey olmuyordu. O zaman dediler, dedi ki işte ordular falan filan böyle uydur ya. Daha sonra göz kaçmaya başladı. Ve Atatürk dedi ki artık büyük taarruzun vakti geldi. Ordular ilk hedefiniz göze doğru, Akdeniz'e doğru gidin dedi. Aa ne kadar saçma. Yani böyle bir şey olabilir mi? Hayır ama kalıcı. Şimdi sana kimse bunu sormayacak. Atatürk ee, orada gözle mi savaştı diye. Ama herkes sana şunu soracak. Ordular ilk hedefinizdir Akdeniz'dir sözü hangi savaşta geçmiştir? Sen ne diyeceksin? Aa bak Sakarya'da gözü vurdu, gözü bıçakladı. Daha sonra ne oldu? Göz kaçmaya başladı. O zaman biz o gözün içindeki Yunanistan bayrağını sön, e, koparabilmemiz için ne yaptı Mustafa Kemal Atatürk? Orduları gözün üstüne doğru şey yaptı. Göz de Akdeniz'e kaçıyordu. O zaman ha ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır falan diye. Bunlar da mesela uydurabilirsiniz yani bir şekilde siz. Ben şu an kafamdan bak uydurdum, on saniye içinde uydurdum. Bu video öyle bir hazırlık olmadı. Benim videolarım spontane çekilir. Bak anladın mı? Bu da altıncı tekniğimiz. Yani hikayeleştir. Salla gitsin. Önemli değil. Hikayeleştir biraz. Bunu fene de uygulayabilirsin. Tamam mı? İşte virüsü böyle, Covid on dokuzu böyle elinde kılıçla Amerika ile savaştığını, Türkiye ile savaştığını falan düşün böyle. Tamam mı? Atıyorum şu an sallıyorum. İşte ee, mesela Recep Tayyip Erdoğan elinde otomatik tüfek yanında Kılıçdaroğlu'nun Covid on dokuzu ateş ettiğini düşün. İşte o da bağırıyor. D N A'ların parçalandı. D N A'ların parçalandı. Diğer virüs bağırıyor. D N A'ların parçalandı. Aa kapsülüm falan. Anladın mı? Bak saçma. Yani ama kalıcı. Bir şey söyleyeyim mi? on beş gün sonra bu bilgileri unutmayacaksın. Burada uydurduğum şeyleri. İddiasına girerim. yüzde doksan dokuzunuz unutmayacak.
İşte saçmalamak böyle güzel bir şey. Unutma. Kal- normal şeyler aklında kalmaz. Saçma şeyler aklında kalır. Normal olaylar aklında kalmaz. Saçmalar veya ilgi çekiciler veya mesela giriyorsun şeye, YouTube'da trendlere, benim videomu veya faydalı bir video hiç görüyor musun? Çok nadir. Ne var? Yılanı bilmem bir tarafıma koydum. Efendime söyleyeyim e, sevgilimin e, üstüne bıçakla koştum. İşte Molotov kokteylinin üstüne oturdum falan filan. Saçmalık ama niye? Kalıcı olduğu için, ilgi çekici için insanlar tercih ediyor. Ve bir şey söyleyeyim, benim videomu üç gün sonra beş gün sonra unutulabilir ama on iki kolay kolay unutulmaz. İşte ezberlemek teknikleri bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.